Sanat yalnızlığı biraz böyle kamufle eden, yalnızlığı hafifleten bir alan olarak karşımıza çıkar mı?
Aslında yalnızlığı kesinlikle şu açıdan hafifletir. Çünkü şöyle baktığımız zaman sanat dallarında, sanatla uğraşan insanların sanat dallarını kendilerine yoldaş edindiğini biliriz. Mesela şiir yazıyorsa şiir benim yoldaşım der ya da müzikle ilgileniyorsa, ne üflüyorsa her neyzenin neyi kendisinin yoldaşıdır. Onunla konuşur, paylaşır, derdini anlatır.
Hı hı.
Bir şekilde aslında yalnızlığını teskin ettiği bir alan ortaya çıkmış olur. Evet, kesinlikle sanat bu açıdan yalnızlığı azaltıcı bir etkiye sahiptir kişinin üzerinde. Bu uğraştığınız sanat dalının her ne sanat dalı olursa olsun size bir yoldaş olarak yanınızda olmasıyla kendini gösterir. Ama aynı zamanda bu sanat dalını icra ederken çevresel olarak insanlarla etkileşime geçmeniz de sizin bir nevi sosyalleşmenizdir. Bu da aslında sizin yalnızlığınıza bir ilaçtır.
Evet.
Yalnızlık son yüzyılda aslında Batı'da çokça işlenen ve gerçekten yavaş yavaş bir akıl sağlığı problemi olarak gündeme gelen başlıklardan bir tanesi ve sanat bunu bireyin kendi kendine uygulayarak belki de kurtulabileceğini düşündüğümüz yollardan bir tanesi, tedavi yönlerinden, yollarından bir tanesi.
Hı hı.